Hepinize selamlar gençler. Bugün yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün gençler size nasıl internette anonim bir şekilde gezebilirsiniz, I P adresiniz açığa çıkmadan, e, böyle pek güvenilir olmayan veya pek bilinmeyen sitelere nasıl girebileceğinizi, kendi I P adresinizi vermeden nasıl girebileceğinizi göstereceğim. E, videoya geçmeden önce gençler size bir Discord kanalımı tanıtmak istiyorum. E, Discord kanalımda gelip sohbet edebilirsiniz gençler. E, yeni yayınladığım videolar hakkında bilgi alabilirsiniz. Satış kısmından alım yapabilirsiniz. Alım yapacağınız ürünlerden emin değilseniz güvence kanalındaki dosya, e, ekran görüntülerini inceleyip bakabilirsiniz. Yani ben güvenilir miyim diye. Aynı zamanda çekiliş kısmından da çekilişler yapıyorum. Bu sayede işte sizlere üc-, ücretli olan şeyleri ücretsiz bir şekilde verebiliyorum. Video dostları ve de video link kanalından da YouTube'da videosunu çektiğim ürünlerin, daha doğrusu programların linklerini bulabiliyorsunuz. Ee, Discord linkim açıklamada. Burada kullandığım tüm linklerin aynısını yine video link kanalına bu şekilde atacağım gençler. Ee, bu linkleri geçmenin, geçmekte de zor herhangi bir şey yok. Sadece tıklıyorsunuz linke. Sonrasında işte size abone ol var, like at var. O ikisini yapıyorsunuz. Link açılıyor. Bu kadar. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, gelirseniz sevinirim. Zaten bu videoda izlediğiniz şeyleri yapmak istiyorsanız gelmekte zorundasınız aslında bir nebze. Ee, neyse gençler, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi, e, bugün kullanacağım işletim sistemi Kali Linux. E, VirtualBox üzerinden kullanıyorum bunu. E, Kali Linux hackerlar için tasarlanmış. İçerisinde kendi penetrasyon test tool'ları, siber güvenlik tool'ları, açık tarama tool'ları, port tarama tool'ları, işte, e, C A P tool'u gibi birçok tool'u barındırıyor. Ayrıca, e, hackerlar tarafından da bu özellikleri barındırdığı için tercih ediliyor. Biz de bugün anonimliğimizi Kali Linux'a sağlayacağımızdan dolayı Kali Linux için bunu yapıyorum. Öncelikle gençler, e, bu AutoTor I P dediğimiz şey işte belli bir zaman aralığında sizin I P'nizi başka bir I P'ye değiştiriyor. Bunu da yaparken kullandığı şey SOCKS dediğimiz bir proxy aracı. İşte SOCKS beş, SOCKS dört, H H T P proxy olarak geçiyor. Ee, biz burada direktman burada SOCKS dört ve SOCKS beş proxy'sini kullanacağız. Ee, şimdi proxy nedir? Bir, ilk önce bir onu anlayalım. Proxy gençler sizin, e, cihazınızda başka bir ağa yönlendirmenizi yarayan bir sanal bir I P adresi gibi bir şey. İşte, e, cracker'lar var mesela, hesap crackliyorlar, işte orada check etmek için hesapları bu proxy'leri kullanıyorlar. Kendi cihazlarında yapmıyorlar. Açık olan başka bir cihazın, e, işte proxy'sine I P adresini proxy'ye çeviriyor. Bu sayede dışarılara açılmış oluyor. Bu proxy ile de işte tarama yaptırabiliyorlar. Biz de bugün proxy'yi kullanarak Tor I P, e, Tor'un I P ağına bağlanacağız. E, hatta burada da güzel bir şeması var. Bir tane GitHub'daki arkadaş yapmış, vermiş buraya. Bir bunu anlamamız gerekiyor gençler. Biz bunu anlamazsak bizim programı sadece çalıştırmış oluruz. O zaman da biz bilgisiz, cahil bir adam oluruz. Ama ilk önce anlayalım. Şimdi ilk önce private I P adresi diyor bir nokta iki. Evet, normal bir I P adresi. Bu iki taraftan çıkıyor. İlk önce, e, ondan auto I P değiştirici olmadan ona bakıyoruz. I P adresi geliyor, google nokta com'a iletiliyor ve de bu direktman public I P adresine dönüştürülüp server'a aktarılıyor. Yani herhangi bir filtreleme işlemi yok. Adam direktman benim cihazıma girebiliyor. Ee, şimdi yine aynı şekilde çıkıyor private I P adresi, proxy'ye giriyor. Proxy'de yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki olan I P'm H T T P proxy'ye çevriliyor ve de yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır bir seksen bir on sekiz portundan yayınlanmaya başlıyor. Daha sonrasında bunu Tor'a atıyor. Tor ne? Anonim bir, e, web browser'ı. Çok güzel bir browser. Dark Web, işte D P X, Genesis gibi tüm pro, e, Dark, işte o Deep Web platformunun hepsi bu Tor'da bulunuyor. Burada ne yapıyor? Buraya geldi ya. Burada gençler bu H T T P proxy bir, e, Tor'un kendi D N S ağına bağlanıyor. Burada gençler bu filtreleniyor ve de SOCKS beş proxy olarak Tor'a iletiliyor. yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir doksan elli. Bizim en baştaki neydi? yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz. Zaten buradan buraya geçerken filtrelendi. Ki bunun üstüne Tor I P'den geçtiği için bir daha bir daha üstüne filtre yiyor. Öyle D N S'e aktarılıyor. Bu ne oluyor gençler? Sizi aslında başka bir ülkede gösteriyor. Siz Türkiye'de değilseniz başka bir ülkedesiniz. Bu sayede siz de internette anonimizini sağlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bunu nasıl yapacağımıza. Ee, yine video link, e, kanalında ben size bunun linkini verdim. Vereceğim daha doğrusu. Ee, buraya geliyorsunuz gençler. Burada tüm komutlar bulunuyor. Ne yapmamız gerekiyor? İlk önce şunu bir kopyalıyoruz. Bu Kali Linux'lar için git komutu gençler. Bu sayede bunu, ee, işte kopyalayabiliyorsunuz herhangi bir indirme işlemi olmadan. Bunu buraya sağ tık yapıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, enter basıyorsunuz. Ha, bende olduğu için tabi, e, izin vermedi yapmama. Bende çünkü mevcut. Daha sonrasında gençler, e, bunun Python cihazınıza kurulu olması gerekiyor. E, Kali Linux cihazınızda internetten kurabilirsiniz. Bunun için bazı, e, modüller gerekiyor. Bu modülleri de arkadaş demiş zaten burada. Eğer kurmak istiyorsanız sadece bu autotor nokta p y'yi çalıştırmanız yeterlidir diyor. Biz de öyle yapalım o zaman. Öncelikle bir, e, C D dedim. Daha sonrasında bunun adı neymiş? Autotor I P ne oldu? Ha?
Buraya geldim. L S dedim. L S e, hangi dosyanın mevcut olduğunu gösterir. Windows'ta dir'dir. Buraya geldim. Python yazdım. Auto tor nokta py'yi çalıştırdım gençler. Şuradan benim şifremi yazıyorum. Kali'dir büyük ihtimalle. Yanlış oldu. Ee, eğer siz de VirtualBox'ta kurup hiç şifreyi değiştirmediğiniz Kali olarak kalır. Orada gençler geldi bakalım. Tamam, şu anda kurdu. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bunu ee, kurduysanız şöyle anlayabilirsiniz. Aslında anlayamazsınız. Sadece şunu yapın gençler. Ben de direktman kurdu da. Şöyle yapalım. Pardon, yine <laughs> tamamdır. Buraya dizinime indim. Python yazdım. Install nokta py yazdım. Buraya gençler bunu bir yükleyin. Normalde o kendisi de yüklüyor ama yine de ne olur ne olmaz yükleyin. Y basıyorsunuz burada. Bende olduğu için tabi kurmadı. Sizde e, yoksa kuracak. Bunları yaptıktan sonra gençler yapmanız gereken şey burada root olarak açmanız. Root olarak açmazsanız ikide bir de işte ben bu servise bağlanamıyorum, şifreni alabilir miyim diyecek. Bu da istemediğimiz bir şey. Ee, burada geliyorsunuz gençler, buraya auth yazıyorsunuz. Bu auth kodunu zaten bu almazsa yüklenmemiş demektir. Şimdi gençler e, çok önemli bir noktaya geliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bir SOCKS proxy'sin diyor ki yüz yirmi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir doksan elliye ben çevirdim diyor. Sen de bunu kaydet diyor. Ne yapıyorsunuz gençler? Firefox'unuza geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Settings kısmına geliyorsunuz. Buradan en aşağıya iniyorsunuz. Settings kısmına, Network Settings kısmına. Burada Manual Proxy Configuration diye bir şey var. Buraya geliyorsunuz. yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir doksan elli yazıyorsunuz ve de SOCKS beş olarak burayı değiştiriyorsunuz. Zaten SOCKS beş olması lazım. Değiştirdikten sonra gençler OK diyorsunuz, çıkıyorsunuz. Buraya auth'a geldik yine. Ee, şimdi I P adresimizi değiştireceğiz. Kaç saniyede istiyoruz? Ben beş saniyede değiştirmeni istiyorum. Ya da beş olmasın, on olsun. Burada e, ne kadar sürelik istiyorsun? Ben sınırsız istiyorum. O yüzden sıfır bastım. Bu da aynı şekilde saniye cinsinden. Siz istiyor, mesela on dakikalık istiyorsunuz. altı yüz saniye, işte altı yüz yazacaksınız. Bunu da gönderiyorsunuz. Tabii kapattığınız anda kapanır zaten. sıfır yazsanız direktman en mantıklısı olur. Bunu gönderdiniz gençler. Biraz bekleyin. Bir e, uygun bir proxy bulsun. Tamamdır. Şu anda onun böyle bakmıyoruz. Sıkıntı değil gençler. Burada I P'nizin değişip değişmediğinde gençler D N S test nokta com'dan anlayabilirsiniz. Bakın şu anda mesela internete başladı. Çünkü I P'mi değiştirdi. Ben şu anda Almanya'dayım. Ee, hacker beni arıyor ama ben Almanya'dayım. Türkiye'de değilim. Şimdi bir daha F beş atalım. Gelsin şöyle bir tane daha atsın.
Değiştirsin de bir ona göre diğer ülkelere de bağlanabilelim. Abi gençler, bazenleri böyle bug'a da girebiliyor. Mesela şu anda değiştirmiyor çünkü uygun herhangi bir ağ proxy bulamamış, SOCKS proxy bulamamış. O da Tor'dan kaynaklı diyebiliriz. Tor'dan kaynak dememiz hatta daha mantıklı olur. Ama şu anda ben e, Almanya'da bulunuyorum. Ama adam beni Türkiye'de sanıyor. Bu da bizim yararımız oluyor. Bunu tabi sizde belki daha düzgün çalışabilir ama işte sürekli değiştirebiliyor. Hatta biz bu sürekli bakın değiştirir mesela yüz, iki yüz on sekiz altmış bire değiştirdi, bakalım. Şurayı bir, bir daha yazalım. Girelim. Yine aynı diyor. Sıkıntı yok. Bir daha root'umu açtım. Buraya bir daha out yazdım. Gelsin. Bu sefer beş saniye üzerinden çalıştıracağım. sıfır. Şu anda bir dakika. Tamamdır. Eğer o kapandığı anda yapsaydım konumumu açığa çıkarırdım. Ondan dolayı yapmadım. Burada gençler beş saniyede bir şekilde değiştirecek bu. Şurada eee, standart test filan bunlar ne? Bunlar da önemli değil. İşimize yaramaz bizim. Bakın şu anda mesela Almanya'nın başka bir tarafındayım. doksan dörde geçti. Bizimki ilk neydi? yüz beşli bir şeylerdi. Bakın hatta arada kırk altıya geçmiş. Şu anda seksen dokuz kırk altı. Öyle geçelim gençler. Mesela eee, hangi siteye girelim? Girebileceğimiz bir site diye düşünüyorum. Eee, yurt dışından bizim giremediğimiz ama yurt dışına açılabilen, yani bulamadım ama yani oralara da girebiliyorsunuz bu sayede. Ama bu sayede işte anoniminizi sağladınız siz şu anda. Siz internette anonimsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz gençler. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer anlatımda bir sorun varsa kusura bakmayın. Ee, like atıp abone olmayı da unutmazsanız sevinirim gençler. Ee, hepinize iyi günler dilerim.